Hepinize selam arkadaşlar, bugün soru cevap yapacağız. Hadi birinci soruya geçelim. Neden uçak kanalıyım? Aslında ilgimi çekiyor, seviyorum. Nasıl başladım? Şöyle başladım. Aslında Transperu iki yüz dört kazasını görünce meraklandım. Yaşımı sır olarak saklıyorum. Lahmacun, sınıf değil ama ortaokulum, iki bin yirmi iki yılında. Gruptaki herkes bana göre birinci. Ronaldo, kafasız, oyun çok oynamıyorum, daha çok sosyal medya bana göre. En sevdiğim araba. Ortak kişi sen ve üç yüz seksen. Bizi izlemiyorsun, lahmacun, üç, El El İsrail Havayolu, yeşil fasulye, bisiklet sürmek hobim, en sevdiğim abur cubur. En sevdiğim uçak yedi yüz kırk yedi S P. Favori oyunum yok. Bu kanal iki bin on ikide oluşturuldu. İlk videom on dört Ağustos, en popüler videom dört K abone yaptırdı. Bugünlük bu kadardı, bay bay.